Arkadaşlar bu evi tanıdınız mı bilmiyorum. Hepiniz bu evin ne ev olduğunu biliyorsunuz. Ahmet Can Dündar'ın evindeyiz ve Ahmet Can Dündar içeride uyuyor. Çünkü zaman intikam zamanı.
Sıla! Ya gel bir diyorum kızım, bir gel ya. Yok yok.
Seni uyarmaktan bıktım artık.
Arkadaşlar bugün Ahmet Can Dündar'ın evine girdik ve intikam zamanı. Yanımızda minik canavar, abisinin bir numaralı düşmanı. Bu olaylardaki benim tek suç ortağım, iki dost iki deli kurşunum Sıla Dündar da yanımda arkadaşlar. Bugün Ahmet Can Dündar'ın yeni kedisini kaçıracağız.
Evet.
Benim görünme riskimi alamayız. O yüzden sen başın ucuna kadar gidip camını açacaksın. Ben ortamın sükunetini sağlayacağım sana.
Tamam.
Şerefsiz benim evimi kümes yapmıştı, hatırlıyor musun? Şimdi en değerli varlığını alacağım.
Kayıt tamam bak, sakın kaçırma.
Ben senin abine kötülük yapıyorum, buna yapar mıyım? Oğlum, oğlum. Daha çok Ahmet'e zarar vermemi istiyorsanız tam şu an videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ki Ahmet'e daha çok zarar verebilirim. Yorumlara da ne zarar vermemi istediğinizi yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar intikamımızı Ahmet'ten aldığımız için, Mia'nın hiçbir suçu olmadığı için tamamen bütün kötülükleri Ahmet Can Dündar'a yapacağız. Mia ile de harika bir gün yaşayacağız değil mi Mia? Onu bir prenses yapacağız. Allah. Bizim amacımız kediye zarar vermek değil, değil. Biz doğruların, adaletin peşindeyiz. Hak, hukuk, adalet. Eğer sen benim evimi tavukla kaplasaydın senin de kedilerini kaçırırdım. Arkadaşlar şimdi Mia'ya biz ne yaptık? Onlar orada dertlenirken, kederlenirken biz kedinin bakımlarını yapmak için veterinere geldik. Şimdi gelmişken Yiğit'i de tedavi ettirip gideceğiz buradan. Mia için değil de. <laughs>
Al sen çek kardeşim.
Kanka. Nereye götürüyorsun kanka? Evet arkadaşlar, bir işe yaramadığını Yiğit'in bir kere daha kanıtladık ve kendimi çekebildiğimi fark ettik. Gelsene, nereye gidiyoruz? Kolum ağrıdı. Mia bebişim. Oo. Veterinere geldik. Aşılarını yapacağız. Öyle mi? Yok ya, ben ben. Ben ödeyeceğim kızım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ve ilk defa aşılarını yaptıracağız.
Bir de bir muayene etmemiz gerekiyor.
Evet, ilk önce bir muayene edelim zaten.
Bir muayene.
Çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Sahipleri çok iyi insanlar değil. Ay çok heyecanlı, ilk defa veterinerle karşılaşıyor.
Merhaba.
İlk veteriner şeyini Ahmet sizler gelemedi, ben gittim.
Ama gayet güzel şu an. İki gözümüzde. Aç bakalım ağzımızı, aç bakalım.
Hocam şu köpeğe de bakabilir miyiz?
<laughs> Sonra ben çıkabilir miyim?
Tabii ki. bir kilo beş yüz gram.
İyi bence. Vermişim, yüz üçtüm çünkü.
He. Ne? Hayır. Sen vermedin mi kızım? Sıla Mia içeride mi? Bakıver koltuğun arkasına abicim, kaldırma ya lütfen.
Var mı orada? Git bir in bak, bir şey yap. Neyi düşünüyor yani? Git bak.
Şimdi Cherry Pet Shop'a geldik. Mia'nın istediği şeyleri alacağız ama Mia'nın istediği şeyler çok küçük olduğu için seçimlerini kendimiz yapacağız. Seçim yapabilecek bir yaşta değil. Aa. Oo. Lan yeni araban oldu Mia. Yakıştı mı Yiğit?
Yakıştı.
Biz şimdi bu arkadaşı bir yemek istiyoruz. Onu gerçekten çok mutlu edecek bir şey.
Sana şunlardan veririz.
Hı hı.
Yavru kedi için. Hem de balıklı olduğu için balık yağı alır, tüy dökümünü de azaltır.
Tamam.
Hem de rahat edersin.
Baya benden iyi beslenmiş olur.
<laughs> Aynen öyle.
Ben bu kadar düşünmüyorum. Bir tane kıyafet alalım. Ben şu arkadan pembeyi gördüm zaten. Allah.
Oğlum erkek değil mi o kedi?
Hayır, pe- kim?
Kedi.
Kedi kız oğlum, dişi.
Dişi mi?
Hemen size şov yapmaya geldik.
Hemen şov yapalım. Sevelim mi o zaman?
Gel, tabii dokunabilirsiniz direkt.
Gel bakayım gel.
Biraz pozitivite insanlara çok ihtiyacımız var bugünlerde.
Her şey bizim içimizde. Bak, mutlu olmakta, sakin olmakta, şeyleri iyi yapmakta hepsi bizim elimizde.
Evet evet. Evet, Türk milletinin elinde.
Aynen öyle.
Evet, bugün Beyond'a gidiyoruz Mia ile arkadaşlar. O yüzden kombini böyle. Çıkışta tabu var. Tamam, mamamızı da aldık. Kıyafetimiz de tamam. Çok şık oldu bence. Şimdi bir tane de oyuncak almak istiyoruz biz Mia'ya.
Tamam. Şu anda yavru olduğu için ona şey verebiliriz. Hem dişlerini hem tırnaklarını kaşıyabileceği. Şu en standartı tüylü olduğu için, avcı içgüdüleri olduğu için çok dikkatini çeker. Hem tırnaklarını hem dişini kaşır.
Deneyelim mi sevecek?
Tabii deneyelim. Oynamak ister misin?
Neyse, biraz ortamın gerginliğinden diyelim.
Evet.
Biz poşetimizi doldurmaya devam edelim o zaman böyle. Mamaları aldık, bunu aldık. Yeterli bence. Çok küçük bir kedi, daha bir şeye oynayamaz.
Yani aslında evet, bütün oyuncakların mantığı aynı. Çok bir şey olmaz. Biz bu ufaklığa bir tane su kabı hediye edelim.
Tamam.
Su içmesi de önemli.
Evet, gel bakalım ona da Mia.
Aynen. Bundan vereyim. Çünkü kediler içgüdüleri gereği akan sudan su içmeyi çok severler.
Bu olay çok iyiymiş. Bundan da bir tane alalım o zaman.
Tamam. Bunu da hemen koyacağız kasaya şimdi.
Bence bunu da alalım. Üstüne de uydu.
Tamam.
Bunu da koyalım, paketleyelim pet shop'umuzu, alışverişimizi tamamlayalım. Hadi kredi kartlarını çıkar bakalım, hesap kimde oynayacağız şimdi.
<laughs>
Buldun mu?
Hayır yok aşağıda.
Ne demek yok?
Yok kızım aşağıda.
Nerede o zaman, nerede? Ben anlamıyorum ki.
Sen kapıyı açık bıraktın mı hiç?
Her yere baktım ben, hayır.
Sen sipariş verdin ben yokken sabah.
Hayır.
Buradan çıkıyor bak araya o. Ne yapacağız?
Ne bileyim ben?
Oğlum bir yere saklanmış olmasın ya.
Kedi sesi falan açsana o zaman. Ben baktım burada her yere zaten abi. Saklanabileceği üç yer var. Koltuğun arkası, aynanın arkası ve bunun altı.
Hadi gel.
Tamam tamam. Yeter.
Lan kedi çok mutlu oldu lan. Yemin ederim evde bu kadar mutlu değildi.
Ahmet'ten uzaklaştı ondan da.
Vallahi çok mutlu oldu. Ben bu kediyi ben mi alsam acaba? Bebek puseti de aldık bebeğimize. Gerçekten Ahmetlerden iyi baktığımı eminiz artık. Bu ürünleri bize sağladığı için Cherry Pet Shop'a çok teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Bir garibanı mutlu ettiler. Çünkü bu gariban hayatı boyunca böyle muamele alamayacak büyük ihtimal. Hadi gel bakalım. Önünü kapatmamızı istedi çünkü daha çok yavru. Acaba Ahmetler ne yapıyor şu an? Kediyi buldular mı?
Sıla benim camı sen mi açtın? Sıla! Ya gelsene! Ya gel bir diyorum kızım bir gel ya. Yok yok.
Ne zamandan beri açmadın?
Uyandığımda açıktı.
Yani gece açık mı yattın abi?
Unutmuşum.
Seni uyarmaktan bıktım artık.
Cherry Pet Shop'tan bize su kabı da hediye etmişlerdi. Şimdi Stark ilk defa akan su kabıyla tanışacak.
Bayağı tanıştı.
Kameradan gelen radyasyondan korkuyor galiba. Heh, yala. Bak bak ne yapıyorum Stark. Stark. Arkadaşlar kediyi böyle alıştırıyorum ben. Doğru bir yöntem bu.
Peki sıçmayı nasıl öğrettin kediye Mert?
<laughs> Önüne sıçtı. <laughs> Stark.
Kapattın mı sonra elini?
Lan diğer kedi yok. Unuttuk oğlum. Kedileri tanıştırmamız için ilk önce Mia'nın bu eve alışması gerekiyor. O yüzden Mia'yı bir çıkaralım bakalım dışarı.
Mia uyumuş ya.
Gel. Bak nereye gitti. Gitti nereye alıyor. Oo, yeni kıyafetiyle mutlu. Senin babanlar almaz almaz böyle. Ben bakarım sana ben. Lan iki tane kedi çok güzel oldu. Maşallah Mia da hiç küçük müçük dinlemedi kardeşim. Stark'la Mia'nın ilk buluşması ve ilk tanışması.
Kedilerimi partilemeciler.
Lan ne kadar benziyorlar. <laughs>
Dur dur hiçbir şey yapma.
Kedi de korktu. Korkuyor, hayır git. Cezalısın, yürü odana, bir hafta yaş mama yok. Ama arkadaş ettik sayılır, tanıştılar en azından. İlk defa böyle bir şey gördüm hayatımda. İki kediyi yan yana getirip Lan gerçekten çocuğum olsa iyi bakarım ama, değil mi? Vay be, bu abiştona, abiştoya. Sabahtan beri video çekeceğiz diye bebek bakıcılığı yapıyoruz resmen ya. Bu video bunun işine geldi kardeşim. Bir günlük masraflarını karşıladık kedinin resmen. Arkadaşlar Mia'ya mükemmel alışverişimizden sonra bir ormanlık havası aldırmak istedik. Ve Mia'yı parka götürüp biraz parkta Mia ile eğleneceğiz, değil mi Mia? Lan? Lan! Gerek yokmuş Yiğit'e. Ne? Lan
Ama videodan sabahtan beri gerek yok diye. Çeker giderim gör.
prodüksiyonda Yiğit'e gerek yok anlamında söyledim. Kamerada ihtiyacımız olduğu çok bariz değil mi kanka? Bütün Türkiye'nin sana ihtiyacı var şu an amına koyayım.
Evet.
Mia'yı eğlendireceğiz ve parka getirdik bir bebiş olduğu için. Video çok komik oluyor bence şu an var ya. <laughs> Onlar orada hayır nerede kedi derken biz böyle çocukla geziyormuşuz gibi. Sizce de öyle mi? E benim popom buraya sığmaz ki.
Otur Mert de itfaiye çağırırız. <laughs> Onlar kırar çıkar.
Oh!
otuz yaşında adamsın, yaptığın hareket.
Sığmıyor. Lan ben kendim için mi yapıyorum? Çocuk için yapıyorum. Lan bugün gerçekten çılgın bir gün senin için. Gel bakalım. Haydi bakalım. Uhu.
Mert şuradan bir köpek gelse.
Tekmeyi bir koydum mu var ya, Mia'yı canım... Çekim yapıyoruz, hiç saygı yok. <laughs> Yiğit buraya çok sert bir Survivor müziği girsin. Hazırım Acun Bey. Oha gerçekten çok eğlendim. <laughs> Sen de eğlendin mi lan? Hadi buna yemek verelim. Ahmet'e söyleyelim artık kedinin bizde olduğunu da. Çocuk kalp krizi geçirmesin ama. Alo. Ne yapıyorsun?
Keyfim yok. Sabahtan beri uyandım. Gece camı açık bırakmışım. Mia yok.
Hadi ya.
Ender ya haberim yok.
Sen çıktı çıkar. Çıktıya şey yaz.
Ne?
Kayıp kedi bulana beş yüz T L ödül falan yaz. Onu ararlar insanlar.
Yönetime haber verdim zaten şu an. Bir, bir iki saat bekleyeyim ki en azından belki apartman içinde birisi.
Bulursan beş yüz lira vereceğim mi?
E kanka beş yüz lira para mı yeter ki gelsin ya.
Ha. Neyse dur ben şu arabayı göstereyim sana. Yeni araba.
Kanka vallahi sonra göster. Yeter göster hadi.
Kanka kanka.
Ya Mert. Ya.
<laughs>
Oğlum ne ara nereden aldın hayvanı ya?
Ulan sen uyurken götünde pireler uçuşuyordu lan.
Evimi pirelerle mi bastırırsın lan?
Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya.
Oğlum ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun lan?
Oğlum pirelerle Sıla'yla işbirliği yaptınız değil mi?
Lan bu kedinin kulaklarını koparırım lan.
Oğlum rahat bırakın hayvanı.
Aa bak bak köpek var orada, onun önüne atacağım şimdi.
Bilmiyorum şu anda. Tamam kanka hadi harbiden getir ya. Vallahi zaten.
Bak ben sana söyleyeyim, bu kediyi bir daha göremezsin. <laughs> Bana para teklif etmesini isteyeceğim. Eğer para vermezse sikerim. Arıyor. <laughs> Açmayacağım.
Abi bir dakika, orada ne vardı? Bir açsana.
Gelinlikli erkek fotoğrafı var. <laughs> Ya kanka meşgulüm, ne arıyorsun ya?
Oğlum bak eğer Mia bir saat içinde bu eve gelmezse olacaklardan ben sorumlu değilim.
Bir şey soracağım. Çok aradın mı lan?
Aramaktan ziyade korktum oğlum hayvana bir şey oldu diye.
Şu an kedin elimde ve beş yüz T L'yi hemen hazırla.
Sen şaka yapmıyorsun.
Benimle saat üçte Fikirtepe'de buluş. Kapattım. <laughs> Şimdi arkadaşlar Mia'yı biliyorsunuz, daha yavru, iki ay önce doğdu. Ve bildiğiniz üzere hiç arkadaşım yok ve bu konuda ortağız.
Arkadaşlar sonunda geldik evimize. Prensesimiz. Buyurun. Selamünaleyküm. Abin nerede? Hiç umurunda değil değil mi? Kedi ölmüş mü? Kaybolmuş mu?
<laughs> Mia, küstürdün mü hayvanı bize?
Hayır, seni görünce böyle oldu. Biz çok eğleniyorduk.
Kızım.
Oo.
Mia.
Kıyafetten yürüyemiyor, hareket edemiyor.
Evet evet, kıyafetten.
Senin konuşmaya hakkın yok bu evde artık.
Bakayım.
Senden iyi baktım lan kedine.
Çıkar şu kıyafeti.
Dur yürüyebilecek mi bakayım.
Sor lan, izleyicilerimize sor lan. Hayatında yiyemeyeceği mamalar verdim.
Oğlum sen benim kedimi, sen, sen benim kedimi niye kaçırıyorsun lan?
Yiyemeyeceği mamalar. Bir şey mi?
Oğlum insan başka bir şey yapar. Ya hayvanın, hayvan slow motion olmuş ya.
Kan kedinin hali son hali bu. <laughs>
Şu kıyafeti çıkaralım ya.
Kedi. Kanka bundan aldım. Bunu bunu verdim, yedi. Bunu Isaac'e getirdik.
Nasıl bekliyor?
Bir dakika, elinin nerede olduğuyla alakalı. O ne? <laughs> Sarımsak mı? Vampir miyim ben?
Sakin ol.
Ne bu?
Oğlum dur, boynumu kırdın galiba lan. Isaac nerede? Ona da hediye getirdim.
Dur çıkarayım.
Kardeşim sen bir daha benim kedilerime yaklaşamazsın.
Hayır, Isaac'e kedi.
Ayze hediye falan.
Kanka en iyisinden aldım.
Getiriyor.
Oğlum diyorum ki senin kedine dünyanın en güzel gününü yaşattırdım.
Ne yaptırdı bu kedilere? Sessiz ol lan. Ne yaptı Yiğit bu kedilere? Bu adamın da vicdanı var birazcık hayvanlara karşı. Bu kendisi de hayvan olduğu için anlamıyor.
Hiçbir şey yapmadı.
Kardeşim bir
Gezdirdi gezdirdi getirdi.
Öyle mi?
şey söyleyeceğim.
Tamam o zaman.
Videoyu izleyenler başına söylediğimi de bilir. Bu şaka sana yapılmış bir şaka olduğu için Mia...
Evet, Sıla'ya ben niye kızmıyorum? Sıla nerede? Sen niye işbirliği yapıyorsun?
Aa!
O bağırmazsan korkar kaçar valla.
Oo, özleşmişler.
Evet, Isaac iki saattir miyavlıyor, geziyor odamda böyle.
Oo.
Mia'yı arıyor. Oğlum sevgi gösterme kedilerime ya. Senin de kedin değil bu arada artık. Sen işbirliği yaptığın için.
Yemin ederim Ahmet'ten iyi baktım ya. Videoyu izleyince görürsün.
Ya olay iyi bakmak değil kardeşim. Ben pencereden aşağı düştü sandım hayvan.
Arkadaşlar daha fazla bu enayi... Bak ters hareket yapma, boynum çok kötü.
Geliyorum, biraz kapatmasana videoyu.
İçeriden çıkarıyorsun ya.
Hayır, ay, o silah getirecek.
<laughs>
Koymayacağız.
Kestik.
Arkadaşlar bu videoya elli bin like gelirse Mert'e ben de şaka yaparım. Görüşürüz, bay bay.
Yemek geldi.
Alo. Ne siparişi beyefendi? Bizim yok siparişimiz falan.
Neden böyle bir şey yaptın?
Ne yaptı?
<laughs>
Rezil etti bizi.